Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Bugün nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bakalım bugünkü kahve falı yorumumuzdan neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin sizden ricam. Zil bildiriminin tümünü işaretleyerek kanalıma isteyen herkes abone olabilir. Beni herkes izleyebilir. İzleyene özel genel bir açılım yapıyorum dostlarım. Neyse haliniz o çıksın bugünkü kahve falı yorumunuzu diliyorum ve başlıyorum güzel dostlarım. Sağ olun, var olun. İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum size. Bakalım neler çıkacak. Evet, bakın bu fincanınızın içi dostlarım. Şöyle bakın. Bakalım bugünkü falınıza neler çıkacak dostlarım. Şöyle göstereyim. Evet. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. İçinde bulunduğunuz bir konum sizi çok sevindiriyor. İşte mi, sosyal çevre, aşkta mı, aile hayatınızda mı? Yani bir konum sizi çok rahatlatıyor. Öyle söyleyeyim size. Ve siz daha da bir rahatlayacaksınız. Yani durumunuzu biraz daha böyle bir toparlayacaksınız. Böyle bir biraz daralmış, böyle bir bunalmışsınız. O gidecek. Yani o ortam sizi daha da böyle eğlendirecek. Daha da böyle bir mutlu edecek. Daha da güzel ortamlara geçiş yapacaksınız. Onu söyleyebilirim size. Siz çok güçlüsünüz. Size böyle çok güçlü bir kapasite var yani. Onu ben sezdim, öyle diyeyim size. İstediğiniz şeyleri böyle teker teker adım adım alacaksınız. Onu söyleyebilirim size. Şöyle söyleyeyim, burada iki tane iş koşturuyorsunuz. Acaba diyorsunuz olur mu, olmaz mı? Burada iki tane iş peşindesiniz. O iki iş de olumlu gözüküyor. Umarım tez vakitte olur. İkisi de olumlu gözüküyor. Öyle söyleyeyim size. Burada elinizde bir keser var. Böyle kalın bir keser. Önünüzde kocaman bir duvar var. O duvarı yıkmaya çalışıyorsunuz. Önünüzde büyük bir keser var. Elinizde keser, önünüzde büyük bir duvar var. O duvarı yıkacaksınız. Zorlanacaksınız. Hayatınızda bir engel yapan size bir duvar var. O duvarı ne yapıp ne edip yıkıyorsunuz. O duvardan kurtuluyorsunuz. Engeller de kalkıyor hayatınızdan. Bütün engeller. İstediğiniz her şeyde yavaş yavaş da bu sayede yapmış olacaksınız dostlarım. Öyle söyleyeyim size. Önemli olan engellerin kalkması. Gerisi zaten olur. <coughs> Burada ters dönmüş bir 9 rakamı var. Bu geri gelecek. 9 gün, 9 hafta, 9 ay içerisinde dostlarım zorlandığınız bir konudan kurtulacaksınız. Yani olumsuz olan şeyler olumlu olmaya başlayacak 9 vakitte. Öyle söyleyeyim size. Birine kartları kapatmışsınız. Tekrardan açıyorsunuz. Yani diyorsunuz ben ona o kartları kapattım ama tekrardan açacağım. Ona tekrardan bir şans vereceğim ben diyorsunuz. Tekrardan bir şans vereceksiniz arkadaşlar. Yani kartları kime kapattıysanız kartları tekrardan açıyorsunuz dostlarım.
Denemek istediğiniz bir şey var ama böyle <clears throat> başaramam diye de korkuyorsunuz. Onu deneyeceksiniz dostlarım. Yani denemeden hiçbir şey olmaz. Belki başaracaksınız. O yüzden baştan pes etmeyin. Bence deneyin derim. Bir şeyin sonucunu bekliyorsunuz. O sonuç gelecek arkadaşlar. Yani siz neyin sonucunu bekliyorsanız o sonuç inşallah gelecek ve sizi bulacak. Onu söyleyeyim size. Arkadaşlarınızdan biri öylesi güzelse destek oluyor ki motive ediyor sizi. Sizi motive ediyor, değer veriyor. Sen yaparsın, sen edersin, size güçlü bir şekilde değer veriyor. O arkadaşınızın size gerçekten çok değer veriyor. Siz ona değer veriyorsunuz. Çok sağlam, temiz bir arkadaşınız var. Böyle arkadaşlar dünya gibi etrafınızda dönen biri var. Ama siz böyle istemiyorsunuz. Ona bir şans vereceksiniz. Diyorsunuz ben ona bir şans vereceğim. Böyle dünya gibi etrafınıza dönüyor. Dediğim gibi ona bir şans vereceksiniz. Onu söyleyeyim size. Çok güzel bir gelişme var hayatınızda. Böyle kendinizi yeniden doğmuş gibi hissedeceksiniz. Bu haber geldikten sonra, bu gelişme geldikten sonra dediğim gibi kendinizi yeniden doğmuş gibi hissedeceksiniz dostlarım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, saydığınız bir şey var. Bir oldu, iki oldu. Ben üçüncüde ben gerekeni diyeceğim diyorsunuz. İki olmuş, üçüncüde bekliyorum, yalan yok diyorsunuz. Çünkü ona bir çift lafım var diyorsunuz. Ve üçüncüde olacak. Hayatınızda eksik bazı şeyler var. Onları yakın bir zamanda tamamlıyorsunuz dostlarım. Yani burada eksik bazı parçalar, bazı şeyler çıkmış. Dediğim gibi bunları yakın bir zamanda teker teker adım adım tamamlayacaksınız. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, çok tuhaf böyle bir telefon haberi alacaksınız. Kötü bir şey değil ama böyle tuhaf, şaşırtıcı bir haber alacaksınız. Ruhsal olarak biraz böyle bir dağılmışsınız arkadaşlar, onu söyleyeyim size. Bunu toparlamanız lazım diyor bu fal size. Ruhsal olarak dağılmışsın. Çok güzel gelişmeler var hayatında. Bunları yakalamak için ruhsal olarak kendini toparlaman lazım diyor. Kendinizi toparlayacaksınız dostlarım. Şöyle söyleyeyim, yürekten istediğiniz bir şey var. Ama bu bir türlü olmuyor, bir türlü olmuyor diyorsunuz. Yani yürekten istediğiniz şey olacak arkadaşlar. Yani neyi yürekten istiyorsanız, neyin olmasını istiyorsanız inşallah onu gerçekleştireceksiniz. Ailenizle ilgili, parayla ilgili arkadaşlar, sağlığınızla ilgili daha da ilerleyeceksiniz. Sıkıntılarınızı böyle adım adım aşmaya çalışıyorsunuz. Aşacaksınız ama etrafınızda çok fazla da gözler var, onu söyleyeyim size. Bir şey bana çile yarattı diyorsunuz. Yani o çileyi ben çekiyorum diyorsunuz. O çileden kurtulacaksınız. Siz ne yapıp ne edip o çileden teker teker kurtulacaksınız. Artık kimse size çile çektiremeyecek. Onu söyleyeyim size.
Zihninizde çok fazla böyle olumsuz düşünceler var. Bunlardan kurtulmanız lazım dostlarım. Yani olumsuz düşünceler sizi çok etkiliyor. Yani ilerlemenizi çok etkiliyor, onu söyleyeyim size. Bir şeyin tadını çıkartacaksınız. Çektim çektim şimdi sefasını süreceğim diyorsunuz. Bir şeyin tadını çıkartacaksınız. Hem de çok güzel bir şekilde çıkartacaksınız dostlarım. Kafanızda biriyle alakalı bir şey düşünüyorsunuz. Olur mu, olmaz mı, yapar mı, yapmaz mı? Kafanızda ne düşünüyorsanız o şekilde olacak. Yani olumlu mu düşünüyorsunuz, olumsuz mu düşünüyorsunuz? O şekilde olacak dostlarım. Sahip olduğunuz bazı şeyler var. Onları kaybetmek istemiyorsunuz ve kaybetmeyeceksiniz. Yani neye sahipsiniz? Onlara sahip çıkıyorsunuz ve kaybetmek istemiyorsunuz. Sahip çıkarsanız kaybetmeyeceksiniz dostlarım. <clears throat> Şöyle söyleyeyim, şu anda bazı şeylere layıksınız ama layık olmuyorsunuz. Layık olacaksınız arkadaşlar. Ben ona layığım, ben ona layık değilim diyorsunuz ve layık olacaksınız. Elinize çok güzel bir fırsat geçecek. Arkadaşlar bunu iyi değerlendirin diyor bu fal size. Yani ilerlemeniz için bu fırsatı yakalayıp iyi değerlendirmen lazım diyor. İyi değerlendirmeniz lazım. Güzel bir fırsat geçecek karşınıza. Şöyle söyleyeyim, bir şeyi çok büyük bir şekilde sil baştan yapıyorsunuz. <clears throat> Diyorsunuz ben sil baştan yapacağım. Yani artık bazı şeylerle uğraşmak beni çok gerdi, çok yordu diyorsunuz ve sil baştan yapacaksınız. Onu söyleyeyim size. Bir konuda büyük bir pişmanlık yaşamışsınız. Bu pişmanlığınızı dile getireceksiniz. Karşı tarafa gidip söyleyeceksiniz. Evet ben böyle böyle bir durum yaptım. Pişmanım diye dile getireceksiniz dostlarım. İç sesinizi dinleyip yeni bir karar vereceksiniz. Kalbiniz, yüreğiniz ne diyorsa onu dinleyin. Başkasının seslerine takılmayın derim dostlarım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İstediğiniz bir şey var. Ona ama bir türlü ulaşamamışsınız. Biraz böyle dengeniz bozulmuş bu aralar. Ama ona ulaşacaksınız. Yani neye ulaşmak istiyorsanız ona ulaşacaksınız. Bakın burada karşılıklı konuşuyorsunuz. Burada bir sürü de kapılar var beyaz beyaz. Bakın aklınızdaki kişiyle siz barışıyorsunuz ve uzun uzun bir de konuşma gerçekleştireceksiniz. Yani aranızda çok güzel konuşma olacak barıştıktan sonra. Artık bir daha ayrılık istemiyorum diyorsunuz. Ben seni seviyorum. O da diyor ki ben de seni seviyorum. Yani bir daha böyle bir ayrılık olmayacak ama onu söyleyeyim size. Arkadaşlar bir şeyin farkına varacaksınız yakın bir zamanda.
Yani bu kişi meğerse size karşı boş değilmiş, doluymuş. Onu söyleyeyim ve bunu öğreneceksiniz. Yani size karşı boş olmayan biri var. Onu söyleyeyim size. Bu biri kim? Çevrenizden biri, kim olduğunu yakın bir zamanda göreceksiniz. Size karşı bu boş değil. Dolu yani. Size karşı sevgisi var, aşk besliyor. Yani ciddi şeyler düşünüyor. Yani onu söyleyeyim size. Size karşı boş olmayan, dolu olan biri yani. Öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, burada bir kınaya gideceksiniz yakın bir zamanda. Ben burada bir kına görüyorum, kına gecesi. Çok yakın bir arkadaşınız yakın bir zamanda evlenecek. Onun kınasına, düğününe gideceksiniz ama kınada var. <clears throat> Kınada çok güzel şeylerle karşılaşacaksınız. Nokta atışı şeylerle. Uyanıklık yapan bir arkadaşınız var. Yani böyle acayip böyle uyanıklık yapıyor. Bir öyle bir böyle bir şöyle. Bu kişiye dikkat edin yani. Çok uyanıklık yapıyor. Siz de uyanıklık yapın derim dostlarım. Kazancınızı arttıracak arkadaşlar bir gelişme var hayatınızda. Böyle kazancınız gitgide artacak bu gelişmeyle beraber. Onu söyleyeyim size. Siz çok güzel bir şey keşfedeceksiniz. Sizi rahatlatacak, sizi mutlu edecek her konuda çok güzel bir şey keşfedeceksiniz dostlarım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, bir şey hayatınızdan kontrolden çıkacakmış gibi hissediyorsunuz. Böyle gidecekmiş gibi hissediyorsunuz ama dikkatli, temkinli olun. Yani gitmesini istemiyorsanız onu sıkı tutmanız lazım. Onu söyleyeyim size. Size karşı net olmayan biri var. Bir öyle bir böyle bir şöyle, net değil yani. Kararsız. Böyle bazen ikili oynuyor. Bu kişiye dikkat edin, onu söyleyeyim size. Bu kişi her an sizi üzebilir. Şöyle söyleyeyim. Huzursuz olduğunuz bir konu var. Bu konudan kurtulacaksınız. O kadar çok böyle huzursuz hissediyorsunuz ki kendinizi. Bu konudan kurtulacaksınız dostlarım. Onu söyleyeyim size. Böyle ilmek ilmek adım adım işliyorsunuz kafanıza bir şeyleri. Zamanı gelince böyle takır takır da konuşacaksınız arkadaşlar. Benim kafamda bunlar, sen rahat ol, ben gerekeni diyeceğim diyorsunuz. <coughs> Birini böyle kendinize doğru çekmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Ve çekeceksiniz. Yani kimi böyle kendinize doğru çekmeye, tekrardan onunla konuşmak istiyorsanız kendinize doğru o kişiyi çekeceksiniz arkadaşlar. <clears throat> Burada sırtınızda büyük bir yük var. Bu yükten kurtuluyorsunuz yakın bir zamanda. Yani sırtınıza büyük bir sorumluluk çıkmış. Büyük büyük yük çıkmış. Bundan kurtuluyorsunuz dostlarım. Arkadaşlar aile büyükleriniz sizi çok güzel bir yere götürecek. Böyle eskilere dalacağınız çok güzel bir yere götürecek. Aile büyüklerinizden biri dostlarım. Onu söyleyeyim size.
Uzun zamandır görmediğiniz kişiyi göreceksiniz. Çok duygulanacaksınız. Yani onu görünce bayağı böyle bir duygulanacaksınız. Yani böyle eskiler aklınıza gelecek. Gizemli biri var. <clears throat> Size böyle aşık. Yani bu gizemli kişi kim? Yakın bir zamanda öğreneceksiniz. Burada gizemli bir kişi çıkmış. Onu söyleyeyim size. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. İki eliniz kolunuzda bağlı. Yani birine bir şeyler anlatmaya, söylemeye çalışıyorsunuz ama iki elim iki kolumda bağlı diyorsunuz. Bazı şeyler beni durduruyor, bazı şeyler beni susturuyor diyorsunuz. Ama artık durmayacaksınız, artık susmayacaksınız ve konuşacaksınız. Ne olacaksa olsun diyeceksiniz dostlarım. Bakalım tabakta neler çıkacak arkadaşlar. Şöyle sallayalım. Şöyle söyleyeyim, dileğinizle alakalı bir nokta atışı bir iş var. Yakalıyorsunuz, dileğiniz her an olabilir. Bakın bu da tabağınızın içi, şöyle göstereyim. Bakalım tabakta neler çıkacak arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle büyük bir karanlığın içindesiniz siz. <clears throat> Ama siz bu karanlığın içinden ne yapıp ne edip böyle kökten bir kurtulacaksınız. Onun için çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz. Bu karanlıktan sıyrılmam lazım, bu karanlıktan kurtulmam lazım diyorsunuz. Bu karanlıktan sıfırdan böyle temelli kökten kurtulacaksınız. Onu söyleyeyim size dostlarım. Size biri çok güzel bir hamle yapacak. Sizi mutlu edecek, sizi sevindirecek, size çok güzel bir hamle yapıyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ama sonuçları da çok güzel olacak, öyle diyeyim size. Biri bana acaba doğru mu söylüyor, acaba yalan mı söylüyor diyorsunuz. Böyle bir kalmışsınız. Takip edeceksiniz. Acaba doğru mu diyor, yalan mı diyor, takip edeceksiniz. Böyle bir durum yapacağım, takip edeceğim diyorsunuz. Anlaşamadığınız biri var hayatınızda. Sevgiliniz mi, nişanlınız mı, eşiniz mi? Böyle <clears throat> bir türlü böyle anlaşamıyorsunuz. Yani ben ne yapacağım, bir anlaşmazlık var, bunu bir çözmem lazım diyorsunuz. Ve çözeceksiniz dostlarım. Yani bu anlaşmazlık dediğim gibi gidecek. Aranızı bulacaksınız. Eski partnerinizden, eski sevgilinizden size bir haber var. Kabul etmeyeceksiniz. Böyle uzun yıllar geçmiş ama. Yani uzun yıllar neredeydin? Başına taş mı düştü de şimdi geliyorsun? Hiçbir şekilde onu kabul etmeyeceksiniz. Bence de kabul etmeyin. Bu kişi sıkıntılı kişi. Çok uzun yıllardır sizi aramayan kişi sıkıntılı. Birkaç hafta içerisinde arkadaşlar şansınız bir konuda yaver gidecek. Yani birkaç hafta içerisinde bir bakmışsınız şansınız büyük bir konuda yaver gidiyor. Öyle diyeyim size.
İşleriniz yavaş yavaş açılacak. İşleriniz yavaş yavaş ters gidiyorsa onlar düze çevrilecek arkadaşlar. Böyle şöyle söyleyeyim, siz kazancını da böyle yavaş yavaş adım adım kazancını da arttıracaksınız. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, geçmişte bir şeyi çok kafaya takıyorsunuz. Geçmişinizle alakalı bir şey. Ama artık bunu kafaya takmamanız lazım. Yani önünüzde o kadar güzel fırsatlar var ki bu geçmişe taktığınız şeyler sizi engelliyor. Sonuç alamıyorsunuz geçmişi kafaya taktığınız için. O yüzden bu geçmişi bir an önce kafanızdan silmeniz lazım. Onu söyleyeyim size. Özgür olmam lazım diyorsunuz. Hayatınıza başka kişilerin karışmasından hiç hoşlanmıyorsunuz. Yani ben de hoşlanmam. Kimse bence hoşlanmaz. Karışanlar var. Bunlara müdahale ettirmeyeceksiniz artık. Biri var, bir şeye eli mahkum. <clears throat> O kadar çok onu uyarmış, uyarmışsınız, dinlememiş sizi. Şimdi de eli mahkum yani. Dinleseydim böyle olmazdı. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim, bir iş geliştireceksiniz siz. Bu iş sizi çok rahatlatacak, çok da mutlu edecek bir iş olacak. Dediğim gibi çok güzel bir iş kavruyorsunuz. Çok güzel bir iş geliştiriyorsunuz kendiniz için. Uzun bir yolculuğa çıkacaksınız. Bu yolculuk sizi çok rahatlatacak, çok da mutlu edecek bir yolculuk olacak arkadaşlar. Çok güzel bir uzun yolculuğunuz var. Halletmeniz gereken bir dünya işler var. Bunları teker teker halledeceksiniz. Siz çok güçlüsünüz. Bayağı böyle bir de azimlisiniz. Merak etmeyin, bunları teker teker halledeceksiniz, yapacaksınız dostlarım. Hafifliyorsunuz. Sizde öyle bir ağırlık var ki yakın bir zamanda hafifliyorsunuz arkadaşlar. İlişkisi olmayan, yalnız olanlara sesleniyorum. Hayatınıza biri giriyor. Bu kişi sizi gerçekten sevecek, sizi gerçekten mutlu edecek kişi arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Nokta atışı biri girecek hayatınıza. Bekleyin, sabredin, pes etmeyin derim. Özgürlüğünüze kavuşuyorsunuz. Bir konuda sizi böyle kısıtlayan birileri var ve özgürlüğünüze kavuşuyorsunuz. Sağlığa zararlı bazı şeyler böyle bir tüketiyor musunuz arkadaşlar? Onlardan kurtulacaksınız. Artık diyorsunuz kendim için, sağlığım için bir şeyler yapmam lazım. Böyle bir koşturmam lazım diyorsunuz ve koşturacaksınız. Sağlığınız için bir dünyada işler yapacaksınız dostlarım. Arkadaşlar bir uçak yolculuğunuz var. Ani bir şekilde bir yere gitmeyi planlayacaksınız ve gideceksiniz. Bir uçak yolculuğunuz var. Bir şeyin düzelmesi için çok çaba sarf ediyorsunuz ama karşı tarafta hiçbir elini koldurma, kaldırma yok. Böyle duruyor. Yani hep ben mi çabalayacağım, hep ben mi çaba sarf edeceğim diyorsunuz. Onu uyaracaksınız. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, 3 kişiyi çok özlemişsiniz. 3 kişi var. Sevdiğiniz, değer verdiniz. Onlar farklı bir memlekette, farklı bir şehirde yaşıyorlar. Onları çok özlemişsiniz. Yani ya onlar gelecek ya siz gideceksiniz. Büyük bir özlem var iki tarafta da.
Size dua eden bir bayan bir erkek var. Onlara zamanda çok destek olmuşsunuz. Çok böyle bir yardım etmişsiniz. Size çok dua ediyorlar arkadaşlar. Onu söyleyeyim size. Vazgeçip yeni bir işe başlayabilirsiniz. Yani bir risk alacağım diyorsunuz ama almayıp yeni bir işe başlayacaksınız siz. Şöyle söyleyeyim, biriyle tanışacaksınız. Bir arkadaşınız sizi biriyle tanıştıracak. Yani bir deneyeceğim, belki olur, belki severim diyeceksiniz. Bir şans vereceksiniz. Onu söyleyeyim size. Siz ya da haneden bir arkadaşlar dişlerinizi yaptırabilirsiniz. Dişle ilgili bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Onu söyleyeyim size. Evet arkadaşlar, genel yorumumuzu yaptım. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın dostlarım.